Merhaba, ben diyetisyen Munise. Bugün size kahvaltıda keyifle tüketebileceğiniz bir karışımın üç türevini hazırlayacağız. Malzemelerimize önce bakalım. Her birinde otuz beşer gram yulaf ekledik. Ben yüz gram ev yoğurdu kullanıyorum ama eğer yoksa yarım yağlı yoğurt da kullanabilirsiniz. Ee, beşer gram chia'mız var. Meyvelerimiz elma, muz ve portakal. Ee, ben küçük meyveler kullandım ve yüzde yetmişini koydum. Ee, eğer sporcuysanız zaten videonun altına tarifleri ekleyeceğim. Bunun iki katını yapabilirsiniz. Ee, tatlandırmak için pekmez, bal kullandım. Tarçın ve kakao kullandım en üstte de. Yine tat vermesi için. Şimdi birlikte hazırlayalım. Önce yulafın üzerine yoğurdumuzu koyuyoruz. Daha sonradan chialarımızı ekliyoruz. Ve balı ekliyoruz. Pekmezi ekliyoruz. Bir karıştırmanızı tavsiye ederim şimdi hepsini. Daha homojen olması için. Zaten bunu geceden hazırlayıp sabah tüketmenizi öneriyorum. Çünkü chia bekledikçe içinde, e, şişiyor ve jel kıvamına geliyor. Bu normal bir durum. Şöyle karıştırıyoruz gördüğünüz gibi. Homojen olması için her birinin. Şimdi meyveleri üzerine ekleyelim.
Siz bunu değişik kombinasyonlarda da yapabilirsiniz. Ben elmaya, e, pekmezi yakıştırdım. Siz balla da yapabilirsiniz. Yine bir karıştırıyoruz homojen olması için. Şöyle oluyor. Göstereyim. Ve üzerine de kakaomuzu ekliyoruz. Elmalı karışıma da tarçın ekliyorum. Tekrar karıştırıyoruz. Ve tarifimiz hazır. Bunu geceden dolaba koyup sabah rahatlıkla tüketebilirsiniz. Bu karışım yaklaşık olarak iki yüz elli kalori civarında. Ee, zaten videonun altına tarifi ekleyeceğim. Eğer sporcuysanız, e, ve hacimlenme dönemindeyseniz bunu iki katı kadar tüketebilirsiniz. Denerseniz eğer Instagram'da diyetisyen Munise etiketiyle paylaşabilirsiniz. Abone olup beğenirseniz teşekkür ederim. Görüşmek üzere.